Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün dün sıra dışı bir konuğu vardı. Gül, Türk işçilerin Almanya'ya gidişinin 50. yıl dönümü dolayısıyla Almanya'dan bisikletle Türkiye'ye gelen Ismail Çevik'i kabul etti. Gül'ün gündeminde Norveç'teki saldırılar da vardı.
Artık alkışlayacağız ya. Hadi bakalım. Bravo. Gel bakalım. Bravo.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Tarabya Köşkü'nde Almanya'dan gelen konuğu Ismail Çevik'le görüştü. Köşkün konuğunun diğerlerinden bir farkı vardı. Ismail Çevik, genelde makam araçlarıyla giriş yapılmasına alıştığımız köşke Almanya'dan 4050 kilometre pedal çevirdikten sonra bisikletle geldi. Gül, Türk işçilerin Almanya'ya gidişinin 50. yıl dönümü dolayısıyla kendisini ziyaret eden Çevik'i tebrik etti.
Kaç kilometre?
Buradan giriş yaptım. Efendim 4050 kilometre tam buraya kadar.
4050 kilometre bu bisikletle yaptım.
Evet efendim.
Oo. Müthiş. Ve orada zor zamanlarda
Cumhurbaşkanı Gül, Türklerin Almanya'da uzun süren mücadelelerden sonra her alanda başarılara imza attığını belirtti.
50 yıl önce davet üzerine gitti biliyorsunuz Türkler bütün Avrupa'ya, Almanya'ya kendiliğinden gitmediler. Davet üzerine gittiler. Ve orada çok zor zamanlarda belki çok çileler çektiler. Ama çok büyük katkılar verdiler ve neticede Almanya'nın, Avrupa'nın birçok ülkesinin kalkınmasına çok büyük katkıda bulundular.
Gül'ün gündeminde Norveç'te 76 kişinin hayatını kaybettiği saldırılar da vardı.
Aşırılık, marjinal hareketler her yerde vardır. Onlarla büyük olayları gölgelememek gerekir. Şüphesiz ki aşırı ve marjinal hareketlerle de çok dikkatli bir şekilde uğraşmak devletlerin görevidir. Yoksa bugün karşılaştığımız gibi büyük işte facialar ortaya çıkar.